Biraz akademiden de bahsetmek istiyorum. SEY Akademi, Sey Danışmanlığın yanında kapsamlı ve sağlık sektörüne yönelik oldukça spesifik ve sektörün değerine değer katacak uzmanlara sahip ve farklı başlıklarda insanlarda davranış değişikliğini hem eğlenceli hem de zamanın nasıl geç, geçtiğini fark etmediğiniz şekilde yansıtıyor. SEY Akademi'de verilen eğitimlerin başında özellikle sağlık sektörü yöneticilerindeki yeni nesil liderlik becerileri adına Yeni Nesil Liderlik Kampı bizim çok favori ürünlerimizden bir tanesi. Liderleri çok önemsiyoruz. Özellikle liderlerin yaratmış olduğu etki hem kurumlara hem ülkelere hem de dünyaya fayda sağlıyor. Bunun çok bilincindeyiz. Bunun yanında yine çok popüler olan sağlık turizmi ve teşvik yönetimine dair uzmanlık programlarımız bulunuyor. Zamanı etkin kullanmakla alakalı her şeye yetecek zamanın var sloganıyla zaman yönetimini farklı şekilde eğitimlerde insanlara yansıtmayı planladığımız ve devam ettirdiğimiz eğitimimiz de bulunuyor. SEY Akademi'de hastane yöneticilerini yetiştirmek üzere oldukça kapsamlı bir uzmanlık programı var. E, muhtemelen sektörün içinde olanlar zaten buna çok hakimdirler ama sağlık sektörü neredeyse tüm sektörleri içinde barındırıyor. Bu nedenle de oldukça karmaşık ve e, güncel bilgiye sahip olunması gereken e, yöneticilerin e, bulunması gereken bir sektör. E, gençlerle çalışıyoruz. Özellikle ülkemiz gerçekten genç nüfusa sahip bir ülke. Genç yeteneklerin donanıma sahip olması adına onlara yeni yetenekler kazandırmak için Donanımlı Gençler Kampımızda SEY Akademi bünyesinde. Başlıca eğitimlerimiz bunlar ama biz kurumlara, bireylere, kapalı ya da açık, bireysel ya da kurumsal farklı ihtiyaca yönelik de eğitimler veriyoruz. Yine sektörde e, hiç olmayan ve yeni bünyemize dahil ettiğimiz tiyatrocularla birlikte profesyonel tiyatrocuların meslekleri daha rahat e, uygulayabilmeleri adına oyun atölyeleriyle birlikte e, davranış değişikliği yaratan farklı eğitim modellerimiz de SEY Akademi bünyesinde.